Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Tarih Öğretmenim YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir TYT denemesi çözeceğiz. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Çünkü haftada 2 tane TYT, 2 tane SOS 1, 2 tane de SOS 2 denemesi paylaşıyorum. Yorumlarda yine kaç doğru kaç yanlış yaptığınızı lütfen belirtin. İlerlemenizi bu şekilde görebilirsiniz. İsterseniz hemen sorularımızı çözmeye başlayalım.
Verilen tabloya bakılarak Türk kültürü ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Anav kültürü Orta Asya'nın en eski kültürüdür. Afanesyevo kültürü Türklere ait en eski kültürdür. Karasuk kültürü Orta Asya'da demirin ilk kez işlendiği kültürdür. Tagar kültürü Orta Asya'nın en gelişmiş kültürüdür. Şimdi arkadaşlar hemen öncüllerimize bakalım. Köklü bir yapıya sahip olduğu, zaten en eski olmasından biz bunu çıkarabiliriz. Geniş alanlara yayıldığı, sadece Orta Asya bölgesinde olduğundan bahsediyor arkadaşlar. Bu sebeple geniş alanlara yayıldığını söyleyemeyiz. Özgün özellikler taşıdığı, buna da arkadaşlar tam olarak ulaşmamız mümkün değil. Çünkü o bölgedeki diğer kültürler hakkında çok fazla bilgimiz yok. Bu sebeple özgün mü değil mi bunu tam olarak söyleyemeyiz. Bu sebeple doğru cevabımız yalnız bir olmalıdır. Osmanlı İmparatorluğu'nda topraklar aşağıdakilerden hangisine doğru sırayla verilmiştir? Geliri hayır işlerine ayrılan tabii ki arkadaşlar neydi? Vakıflardı değil mi? Geliri doğrudan hazineye bırakılan ise mukatadır arkadaşlar. Geliri devlet memurlarına ve sipahilere maaş olarak verilen toprak ise dirlik topraklardır. Şıklarımıza hemen bakalım. Vakıf demiş, vakıf demiş. Diğer şıkları zaten eledik. İkincide mukata var, malikane demiş arkadaşlar. Hayır. Üçüncüde dirlik, dirlik. Ama doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? 19. yüzyılda resim sanatında Avrupa'nın gerçekçi resim üslubu Osmanlı sanatçılarını da etkiledi. İ. Mahmut Avrupa'dan getirttiği ressamlara portresini yaptırıp Babıali'ye astırdı. Yine bu dönemde okulların ders programlarına resim dersi kondu. Yurt dışına öğrenci gönderirken resme yetenekli öğrenciler de gönderilmiştir. Osman Hamdi Bey, Şeker Ahmet Paşa bu öğrenciler arasında yetişmiş ilk ünlü ressamlarımızdır. Öncüllerimize bakalım arkadaşlar. Osmanlı toplumunda yaşanan değişimler kültür ve sanat alanında da kendini göstermiştir. Tabii ki arkadaşlar bakın artık resim alanıyla ilgilenmeye başlamışlar.
Geleneksel sanat anlayışı yerini Avrupa etkisine bırakmıştır. Evet arkadaşlar, bizde daha önce resim uygulanmıyordu. Bu Avrupa etkisinde kaldığımızın bir göstergesidir. Klasik sanatlarımız üzerindeki saray destek ve teşviki azalmıştır. Hayır arkadaşlar, sadece resme önem verilmiş biraz daha. Yani diğer sanat dallarımız geri plana atılmış diyemeyiz. Çünkü paragraftan bunu çıkarmamız mümkün değil. Bu sebeplerle doğru cevabımız 1 ve 2 yani D seçeneği olmalıdır. Rönesans dönemine ait olan bu tabloya bakılarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Hümanist düşüncenin etkisinde kalındı. Arkadaşlar bakın, herkes birbirine karşı sanki saygılı ve gayet güzel bir ortam var. İnsancıl bir ortam var arkadaşlar. O zaman hümanist düşünceden bahsedebiliriz. Sanatsal faaliyetlerin gelişme gösterdiği. Bakın arkadaşlar, burada insanlar bir takım resimler yapıyorlar, yazılar yazıyorlar. Sanatsal faaliyetler mevcuttur diyebiliriz. Reform hareketlerine zemin oluşturdu. Arkadaşlar burada dinle alakalı herhangi bir şey görebiliyor muyuz? Göremiyoruz. Reform neydi? Dini alandaki yeniliklerdi. O yüzden 3. öncüle ulaşamayız arkadaşlar. Bu sebeplerle doğru cevabımız 1 ve 2 yani C seçeneği olmalıdır. Buna göre TBMM ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? TBMM ilk olarak bir bütçe komisyonu oluşturmuştur. Bu komisyon gelirle gider arasındaki farkı kapatmak için anan vergisini 4 katına çıkaran bir kanun hazırlamıştır. Ayrıca ulusal hareket karşıtlarını cezalandırmak amacıyla Hıyanet-i Vataniye Kanunu'nu çıkarmış, bu kanuna işerlik kazandırmak amacıyla da İstiklal Mahkemelerini oluşturmuştur. Şıklarımıza bakalım arkadaşlar. Büyük bir ekonomik bunalım içerisinde olunduğu. Evet arkadaşlar, vergiyi gördüğünüz gibi 4 katına çıkardıklarına göre A şıkkına ulaşabiliriz. Meclis hükümeti sisteminin benimsendiği. Meclis hükümeti sisteminde arkadaşlar, meclisin başkanı hükümetin de başkanıdır. Böyle bir sistemdir aslında. Burada bundan bahsetmiş mi bize? Hayır. Yargı yetkisini kullandığı, tabii ki arkadaşlar bakın istiklal mahkemelerini kurdurmuş. Doğru. Güçler Birliği sisteminin uygulandığı, Güçler Birliği sistemi neydi? Yasama, yürütme, yargı yetkilerini tek elde toplayan sistemdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hem kanun çıkarıyor hem o kanunu yürürlüğe koyuyor arkadaşlar. Doğru. Merkezi otoritesini artırmak istediği, tabii ki arkadaşlar zaten ulusal hareket karşıtlarını cezalandırmak amacıyla böyle kanunlar çıkarıyor. Bu da doğru. Bu sebeplerle doğru cevabımız B seçeneği olacaktır.